Günaydın. Bugünkü dersimizde fizik 8. sınıf ile geldik son dersimize ışık konusunun. Ve bu dersimizdir beyaz ışık tayfı. Veya daha doğrusu göreyiz bunu açıklarız nasıl ışığın ayrılması veya dağılması. Demek geçen derslerde biz okuduk ışığın yansıması için, nasıl ışığın gölgelerin oluşması için ve son okuduk ışığın kırılması için. Beyaz ışık tayfıdır bir olay ne meydana gelir, daha doğrusu ışığın kırılması ve ayrılması. Der bir olay ne meydana gelir ne zaman bir ışık geçer bir prizmanın içinden. Daha doğrusu bizim bildiğimiz beyaz ışık, güneşten gelen beyaz ışıktır elde edilir tüm renklerden ne görebilir insanın gözü. Bu renklerdir daha doğrusu gökkuşağının renkleri nasıl nedir? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Demek tüm bu renkler biz ne görürüz? Hepsinin karışımı daha doğrusu elde eder beyaz ışık veya beyaz rengi. Demek burada göreyiz biz nedir tam olarak fark renkleri nasıl açıklarız ve aynı zamanda niçin deriz ki siyah nasıl renk demektir ışığın olmaması. Demek eğer alırsak bir prizma, prizmadır genelde üçgen şeklinde camdan yapık bir üçgen prizma. Kvarts kristalinden veya herhangi bir hangi cam kristalinden ve ne zaman beyaz ışık prizmadan geçer, içerisinde oluşur demek devam eder içerisinde ve ondan sonra alır ayrılsın. Daha doğrusu ayrılır tüm renklere nasıl görebilirsiniz sayfa 72'de kitabınızda. Demek bu renkler nasıl ne yayılırlar içerisinde? Yayılırlar deyim hepsi değişik bir açı ile. Daha doğrusu hepsinin kırılma, daha doğrusu ayrılma açısı değildir eşit. Yani burada bende mor rengi yoktur. Ona göre mor rengi olarak burada sonunda mavinin altında. Demek görürüz ki beyaz ışık ne zaman geçer, beyaz ışık ne zaman geçer bir prizmadan o vakit ayrılır tüm renklere. Demek ne olur? Burada görebiliriz tüm renkleri veya ışığın beyaz ışığın tayfı veya spektrumu. Kullanırız sözü spektrum. Demek görürüz ki spektrumun renkleri her zaman derler dizek aynı şekilde. Yani nasıl bakarsak her bir defa olayaklar bunlar dizek aynı şekilde. Kırmızıdan mor rengine kadar, daha doğrusu kırmızı, sarı, yeşil, mavi ve sonundadır mor. Ve hepsi değişik derecede alırlar kırılsınlar. Demek biz görürüz ki ışık kırılmıştır ve ona göre belli bir şekilde yönünü değiştirmiştir. Ne zaman prizmadan vardır geçsin. Demek eğer bakarsak her bir rengi biz bir renkten diğer renge göre elde edebiliriz. Fakat bazı renklerdir temel renkler, diğer renkler isedir elde edilen veya arada bulunan renkler. Demek yazalım ilk önce. Beyaz ışığın tayfı, beyaz ışığın tayfı parantez içinde spektrumu. Demek spektrum sözü yani kullanırız tayf için. Beyaz ışığın tayfı veya spektrumu tüm gök bildiğimiz gök kuşağın renklerinden oluşmuştur. Onlardır kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Demek beyaz bir ışın dalgası belli bir prizmadan geçtiğinde ışık ayrılır ve renkler elde renkli ışınlar elde edilir. Demek buna göre her bir renk değişik derecede kırılıyor. Ne görebiliriz bunlardan? Hangi renk değiştirmiştir yönünü en çok? Hangi renk değiştirmiştir yönünü en az? Buna göre buradan görebiliriz ne çizdik. Demek düz çizgiye göre eğer olsa, düze göre düşünsek ki düz devam edebilir. Hangisi en çok değiştirmiştir, hangisi en az değiştirmiştir aşağısına yönünü? Ne görebiliriz? Mavi daha öyle. Mavi. Şimdi burada mor niçin yoktur? Sizde var ise çizebilirsiniz mavinin altında hem biraz daha aşağısına hem mor rengini olsun. Demek mor nasıl en çok deyim ne kırılır. Demek kırmızı ışın en az kırılıyor.
Mor ve mavi renkleri ise en çok kırılır. Demek görürüz ki hepsinin vardır değişik özellikleri, daha doğrusu değişik şekilde hareket ederler. E şimdi düşünün ki budur ışık, sadece budur ışık biz ne görebiliriz? Yani vardır değişik ışınlar, değişik dalgalar, elektromanyetik dalgalar ne ileride okuyacağız hem onlar için mesela radyo dalgalar, mikrodalgalar vesaire, daha doğrusu elektromanyetik dalgalar. Ama bunlardan görünebilen kısımdır ışık. Demek burada şimdi görürüz vardır değişik renkler. Temel renklerdir kırmızı, yeşil ve mavi. Daha doğrusu nasıl RGB veya red, green, blue eğer gidersek İngilizceden. Demek daha kolay aklında tutmak için. Demek kırmızı, yeşil ve mavidir temel renkler ve onların karışması ile elde edilebilir tüm diğer renkler. Sayfa 74'te eğer açarsanız vardır bir resim. Nerede ne gösterir? Değişik lambaların aşağıda sağ köşede aşağısında değişik lambaların karışmasıyla, yani bir kırmızı, bir yeşil ve bir mavi lambanın yardımıyla nasıl elde edilir, daha doğrusu nasıl elde edilir tüm diğer renkler. E şimdi demek burada görürüz ki siyah nasıl renk yoktur. Demek siyah nasıl renk olarak biz deriz kidir ışığın olmaması. Yani fiziksel olarak ne zaman bakarız renklere, her bir rengin vardır kendi bir belli bir özelliği ama siyah nasıl renk demektir ki ışık yoktur. Demek fiziksel bakış açısından siyah renk ışığın olmamasıdır. Diğer renklerdir hepsi standart. E şimdi nasıl görürüz biz? Daha doğrusu nasıl görür insan gözü ve niçin görürüz renkleri nasıl nedirler? Veya bazı insanlar daha doğrusu görmez. Veya herkes daha doğrusu aynısını görmez. Demek ışık ne zaman düşer bir hangi herhangi bir hangi cisimin üzerine. Ona göre cisimin kendi özelliğine göre vardır bazı ışınları yansıtsın, bazı ışınları absorbe etsin, daha doğrusu emsin. Hem buna göre Buna göre biz vardır görelim o renkler ne alır yansısın. Niçin eğer absorbe edilirse, eğer emilirse bir şey, tabii ki onun absorbe ettikten sonra biz yoktur görelim. Demek eğer düşünürsek bir kırmızı cisim. Diyelim vardır bir hepten kırmızı cisim. Örnek ne bileyim gündem veya neyse. Demek kırmızı cisime gelir güneşten beyaz ışık. Şimdi demek gelir güneşten beyaz ışık üzerine. Öyle. Beyaz ışığın içinde biz biliriz ki bulunur tüm renkler. Demek güneşten ne olsun ki güneşi biz görürüz nasıl sarı, sarı, portakal ve bazı defalar nasıl kırmızı. Işık ne gelir güneşten sayılır kidir beyaz. Şimdi ne düşünürsünüz? Kırmızı bir cisim hangi renkleri yansıtacak? Hangi renkleri vardır absorbe etsin? Genelde cisimin rengi nedir? O renkleri vardır yansısın. Demek eğer gelirse beyaz ışık üzerine bir kırmızı cisimin, o vakit o kırmızı cisimden vardır yansısın kırmızı gözümüze. Hem onun için biz onu görürüz kidir kırmızı. Demek beyaz ışın, böyle bu işaretini çekelim daha arkasına. Demek beyaz ışın vardır gelsin. Hem ondan sonra yansıyan ışık olarak kırmızı. Demek yansıyan ışık vardır olsun kırmızı. Demek ona göre biz vardır görelim kırmızı o şeyi. Demek burada yazalım kidir bir kırmızı bir cisim. Önemli değildir nedir? Diyelim bir posta kutusu. Burada vardır beyaz ışık ve yansıyan kırmızı ışık. Demek görürüz ki cisimler ne gelir? Cisimlerin rengine göre nasıldır yapık, yani boyasına göre o renkleri vardır çevirsin geriyesine. Demek bir beyaz olan araba ve bir siyah olan araba. Siyah nasıl renk? Deriz ki ışığın olmaması. Daha doğrusu tamamen absorbe eder, emer her şeyi. Diğer taraftan beyaz her şeyi yansır. Demek her bir cisim kendi rengini yansır, diğer renkleri ise absorbe eder veya emer.
Buna göre ne diyebiliriz? Diyebiliriz ki siyah cisimler tüm renkleri absorbe ederler. Beyaz cisimler ise tüm renkleri yansıtırlar. Daha doğrusu beyaz ışığı yansıtır. Bunun için diyelim, niçin ışığın vardır belli bir enerjisi. Demek o belli bir enerjiyi absorbe eder siyah cisimler. Hem onun için deriz ki siyah cisimler daha fazla ısınır. Bunu biz aynı zamanda gösterebiliriz. Vardır cisimler, daha doğrusu vardır cihazlar, ne deriz? Filtreler. Filtreler nasıl ne belki hem duymuşuk. Bir şey ne bırakmaz, her şeyi geçsin içerisinde. Eğer alırsak diyelim biz bir yeşil, bir renkli filtre. Örnek alalım kırmızı filtre. Onu çizeyiz böyle. Nasıl bir ince dikdörtgen. Hem şimdi ne zaman bakarız kırmızı filtrede salırsak beyaz ışık. Eşi beyaz ışık tabii ki vardır ayrılsın tüm renklere. Ona göre salayız, göstereyiz ki gelir değişik renkli ışık var. Demek gelir kırmızı ışık, gelir kırmızıdan sonra gelir sarı vardır. Sarıdan sonra vardır yeşil. Görebilirsiniz aynısını kitabınızda sayfa 74'te. Demek yeşil hem gelir mavi. E şimdi demek bu vardır hepsi ne vardır gelsin. Daha doğrusu burada olarak kırmızı filtre yazayız gider. Hem şimdi deriz ki filtre salır o rengi nedir ondan yapık. Ona göre kırmızı filtre vardır salsın hangi renk geçsin içerisinden. Kırmızı, sarı, yeşil, maviden. Hangisi lazımdır geçsin. Kırmızı geçecek tamamen. Demek kırmızı geçer %100 olarak. O ne? Ne kadar gelirse kırmızı ışık vardır geçsin. Acaba sarı geçecek. Eğer bakarsak sarı bulunur iki temel renk arasında. Daha doğrusu kırmızı ile yeşil arasında. Ve sarıdır bir elde edilmiş renk ne gelir diyelim, nedir en yakın kırmızıya. Ona göre sarının belli bir kısmı olabilir geçsin ama yok tamamen. Onun için burada nasıl daha ince göstereyim ki sarısı vardır devam etsin. A diğer renkler yoktur aya geçebilsinler filtrenin içinden. Demek yeşil ve mavi, yeşil ve mavi filtreden geçemez. Daha doğrusu o demektir ki O demektir ki filtre, parantez içinde filtre, bu ışınları absorbe eder. Ha, diğer taraftan kırmızı ışın tamamen geçer. Demek %100 olarak deriz. Vardır geçsin. Sarı ışın çok az geçer. Demek sarı ışın çok az geçer. Hem tabii şimdi filtreye göre parçacıklar vardır olsun değişik. Demek aynı şekilde olarak yeşil filtrerle, aynı şekilde olarak mavi filtrerle. Mavi filtre vardır salsın mavi ışık geçebilsin. Yeşil filtre vardır salsın yeşil filtre geçebilsin. Demek her bir filtrenin vardır etki etsin, nasıl vardır ışık devam etsin diyelim içerisinde. Ona göre kullanırsak fazla filtreler biz hem tamamen ışığı durdurabiliriz. Örnek bakalım ne olarak eğer alırsak, demek eğer alırsak şimdi normalde kırmızı hem yeşil karışırsa elde edilir sarı. O ne? Eğer alırsak sarı filtre. Ne düşünürsünüz? Hangi ışın var? Böyle daha kalın yapalım. Demek eğer alırsak yeşil filtre, pardon yeşil derim sarı çizelim. Eğer alırsak sarı filtre. Hem şimdi buna gelir gene gösteririz. Vardır gelsen kırmızı ışık. Ondan sonra vardır gelsin sarı. Vardır gelsin yeşil. Ve vardır gelsin mavi. E şimdi sarı nasıl renk fiziksel olarak elde edilir kırmızı hem yeşilin karışımıyla. Daha doğrusu %100 kırmızı hem %100 yeşil verir %100 sarıyı. Acaba sarı hangi ışınları vardı? Sarı filtre hangi ışınları bırakarak geçsen içerisinde buradan? Öyle. Demek eğer alırsak sarı filtre, niçin sarının içinde vardır kırmızı hem yeşil. Ona göre mecburdur onlar geçsinler. Niçin onlar elde eder onu. Ama şimdi yapayım böyle. Değiştireyim burada. Hem koyacağım önünde hem bir yeşil filtre. Demek iki tane.
Hem şimdi bakalım ne olacak. Demek başlangıçta deriz sarı. Sarı sarıdan vardır tabii geçsin. Niçindir kendi rengi. Hem geçecek tamamen nasıl nedir bitevi. Ama yeşile ne zaman geçecek? Yeşilden vardır çok az geçsin. Öyle. Daha doğrusu göstereyim onu gider çok daha az. Yeşil sarının içinden vardır geçsin. Ve bu durumda niçin sarıda vardır yeşil? Yani olamaz sarı renk olmadan yeşil renk. Mecburdur sarı filtre salsın aynısını. Demek yeşil burada da vardır devam etsin. Hem aynı zamanda hem kırmızı vardır devam etsin. Ama şimdi kırmızı renk filteri geçemez. Yani ikinci filteri geçemez. Öyle. Niçin yeşilli geçemez? Ha yeşil yeşilden tamamen devam eder. Demek bu iki filtrenin yardımıyla görürüz ki sadece yeşil filtre yoktur kaybetsin o şeyini, mavi hiç geçemeyecek. Demek sarı filtre ve vardır yeşil filtre. Yeşil. Demek görürüz burada nasıl çalışır, daha doğrusu nasıl oluşur renkler biz ne görürüz. Diyelim ağaçtır yeşil. Ağaca gelir beyaz ışık hem biz onu görürüz yeşil. Eğer odamızda nerede ne bulunuruz veya herhangi bir hangi yerde ışık diyelim her şeyine kullanırız geneldedir beyaz. Vardır diyelim hem sarı lambalar ama genelde cam açık ise, daha doğrusu cam var ise beyaz ışık gelir dışarıdan hem her şeyini aydınlatır. Biz görürüz rengine göre. Eğer odamızda var ise sadece kırmızı ışık. Ne düşünürsünüz? Nasıl göreyiz bir hangi mavi cismi? Diyelim vardır bir hangi giysi nedir mavi rengi normalda. Beyaz ışıkta gözükür mavi. Öyle. Eğer aydınlatırsak onu kırmızı ışıkla acaba ne göreyiz? Ne düşünürsünüz? Niçin mor? Onu evet. Ama ne dedik? Dedik ki her bir cisim kendi rengini yansır, diğer renkleri absorbe eder. Demek biz görürüz yansıyan renkleri. Bizim gözümüz görür o ışık ne yansır. Demek eğer alırsak bir mavi cisim hem aydınlatırsak onu beyazla mavi vardır yansısın, tüm renkler diğerleri vardır absorbe edilsin. Hem sadece mavi görürüz. Öyle. Bunu sanırım anlarız.
Nasıl yok? Anlarız. Tamam. E şimdi eğer yerine beyaz ışık kullanırsak kırmızı ışık. Kırmızı ışıkla mavi ışığın yoktur hiçbir bağlantısı. Derler spektrumun ters taraflarında. O ne? Hem ona göre niçindirler ters taraflarında spektrumun ve derler her ikisi birer temel renk. Biz vardır görelim o mavi olan cisimi kırmızı ışık altında göreyiz nasıl kurşuni veya belli bir miktarda ışık olarak. Yani mavi hiç yoktur görsün gözümüz. Bunu ki deneyelim, lazımdır diyelim bir odada bir kontrol altında olsun. Oda nerede nedir diyelim kırmızı odası, mavi odası ne bileyim. Nerede ne yoktur başka ışın, emedir sadece bir temel rengin ışını. Demek ne zaman aydınlatırız bir hangi cisimi, kendi rengini vardır yansıtsın, tüm diğer renkleri vardır çevirsin, daha doğrusu absorbe etsin. Bunu görebiliriz zaten hem filtrelerle. Demek filtre veya herhangi bir hangi cisim absorbe eder ışınları nedir o renkten, ne değildir o renkten yapık, yansıtır veya bırakar geçsin ışınları o renkten nedir elde edilir. Demek bir kırmızı cam parçası kırmızı ışık geçebilecek içinden daha kolay nekine geçecek diyelim yeşil, mavi ya başka herhangi bir hangi renk. Demek her bir cisim demli aydınlatır, yansıtır kendi rengini, ona göre görebiliriz biz nasıldır. Bakarsınız sayfa 75'te sağ köşede aşağıda vardır bir resim. Nerede ne vardır çimen ve vardır bir posta kutusu. Ve yazar beyaz ışık ile aydınlatılırsa görürüz posta kutusunu nasıl kırmızı, görürüz çimeni nasıl yeşil. Ama eğer kırmızı ışık ile aydınlatılırsa çimeni görürüz nasıl kurşuni. Daha doğrusu diyebiliriz bir çeşit görmeyiz. Posta kutusunu görürüz nasıl kırmızı. Niçin? Niçin kırmızı ışığı yansıtır. Eğer yeşil ışık gelirse yeşil ışığı absorbe eder posta kutusu. Niçindir kırmızı. Hem ona göre dönüşür kurşuni renge. Aynı zamanda çimen vardır yansıtsın. Demek düşünün ki biz renklerine görürüz. Bizim gözümüz ne algılar renkleri çalışır aynı prensip ile. Yansıyan renkleri görürüz, absorbe edilen renkleri görmeyiz. Eğer emilirse bir hangi renk, o vakit o rengi yoktur görelim. Siyah cisimler için her şeyi absorbe eder, onun için renk görmeyiz, daha ışık sanki görmeyiz veya görürüz bunu nasıl siyah. Hangi iki filteri kullanırsak, hangi iki herhangi renk filter kullanırsak kesebiliriz ışığın, beyaz ışığın yönünü tamamen. Ne düşünürsünüz? Hangi iki rengi lazımdır alalım?
Demek burada kullandık sarı hem yeşil hem gösterdik ki yeşil devam edebilecek. Acaba kullanabiliriz iki tane başka renk nerede hiçbir şey geçemeyecek sonunda. <coughs> Hı? Eğer demek biz görürüz ki vardır iki filtre öyle. Devam bu durumda sarı hem yeşilden gösterdik ki sarı renk vardır geçebilsen sonuna ka, yeşil renk vardır geçebilsen sonuna ka. Acaba iki tane başka renkli filtrenin kullanmasıyla engelleyebiliriz tamamen ışık çıkmasın ikincisinden sonra. Kırmızı hem mavi. Mavi hem kırmızı veya kırmızı hem mavi olur. Demek eğer alırsak kırmızı, kırmızıyı daha doğrusu çizmişik burada ya. Alayım böyle yapayım copy paste kenara. Demek kırmızı vardı. Öyle. Şimdi kırmızıdan görürüz ne geçer. Hem şimdi eğer önüne silelim bu teksti sadece. Önüne koyarsam mavi filtre sarı maviden geçemez. Hem kırmızı maviden geçemez. Hem ona göre tamamen demek burada deriz ki kırmızı ve sarı tamamen absorbe edilir. Ve bu durumda hiçbir şey ışık yoktur geçsin. Mavi filtre. Demek iki tane karşı temel rengin filtresiyle genelde elde edebiliriz durum nerede ne vardır her şey absorbe edilsin. Ama bunlardan en çok en uygundur diyelim kırmızı ve mavi. Mavi. Demek görürseniz kitapta gene sayfa 74'te değişik filtrelerde daha iyidir çizek ve açıklanıktır. Aynı durum nerede ne görürüz hangi ışık absorbe edilir, hangi ışık en çok vardır geçsin vesaire. Demek buna göre görürüz biz renkli görmeyin, daha doğrusu renkleri nasıl görürüz. Şimdi diyelim o insanlarda ne vardır renk körlüğü, onların gözünde vardır diyelim, gözlerinde vardır bir şey ne etki etmiştir, bir hücrelerde ne değiştirilmiştir, ne algılayamaz diyelim bazı renkleri. Çünkü bizim gözümüzde vardır hücreler ne renkleri algılarlar. Kırmızı, yeşil, mavi. Ve ona göre eğer onlarda bir hangi bozukluk olursa tabii ki vardır renklerine görürüz değişik. Acaba vardır bir hangi sorumuz?
Dersle ilgili. Hayır. O zaman eğer her şey, eğer yok ise bir hangi sorumuz, dersimizi burada tamamlarız. Gelen hafta pazartesi yapayız konusal tekrarlama ışıkla ilgili ve aynı zamanda belki bir şey enerjiden alayız. Olsun ki enerji konusunu tekrarladık. Bir ondan sonra salı günü yapalım test. Tamam. Bugün için bu kadar. Gelen derse kadar güle güle.